Canto mi canción.
Introducing first the blue corner representing the Islamic Republic of Iran. Önce mavi köşede İran İslam Cumhuriyeti'ni temsilen ringte a boxer of Hun Fighters Team and trained by Hüseyin Rokne. Hun Fighters Team sporcusu Hüseyin Rokne yapıyor antrenörlüğünü.
Good luck.
27 years old, standing 1 meter 85 tall, weighing 79 kilos. His professional record, one bout and one draw.
İki var.
27 yaşında, 1.85 boyunda, 79 kilogram ağırlığında profesyonel boksta bir maç yaptı.
Good luck.
Onda da berabere kaldı. Southpaw, Güneyli Pençe, Muhammed Javad Haghani. And his opponent in the red corner ve işte rakibi kırmızı köşede a fighter of Kadıköy Box Club, trained by Serdar Avcı. Kadıköy Boks Kulübü sporcusu Serdar Avcı yapıyor antrenörlüğünü. 25 years old, standing 1 meter 87 tall, weighing 79 kilos. His professional record, 4 bouts, 4 wins, 2 coming in the way of knockout. Profesyonel boksta 4 maç yaptı. 4'ünü de kazandı. 2 kez knockout etti rakiplerini. 25 yaşında, 1.87 boyunda, 79 kilogram ağırlığında. 5-time Turkish champion, 2-time international tournament silver medalist, under 22 European Championship quarter finalist. 5 kez Türkiye şampiyonu, 2 kez uluslararası turnuva üçüncüsü, 22 yaş altı Avrupa Şampiyonası'nın çeyrek finalisti Komandante Yusuf Özdemir. Karşılaşmanın ring hakemi, ring referee Miss Ayşe Ünal.
Come. Boxer, come. Obey referee commands at all time. Protect yourself at all time. Okay? Touch the gloves. Good luck.
Bir tarafta Yusuf Özdemir, diğer tarafta İranlı Haghani karşı karşıya geliyorlar. 4 round üzerinden yapılacak. Hafif ağır siklet karşılaşması bu. 79 kiloda.
3'er dakikalık 4 round üzerinden
Amatörde 75 kiloda maçlarını takip ederdik Yusuf Özdemir'in.
Cover yourself.
bu müsabaka. Ve işte alkışlarınız eşliğinde başlasın Ring Masters Olympia.
Diyarbakırlı İranlı ile karşı karşıya.
Box!
Round 1, birinci round.
Gong sesiyle birlikte mücadele başladı. İranlı ters gardıyla dikkat çekiyor maçın başında. Dante lakaplı, Komandante lakaplı Diyarbakırlı Yusuf Özdemir düz gardıyla, kırmızı eldivenleriyle ringde. Bakalım mücadelenin seyri nasıl ilerleyecek? 4 maç 4 galibiyeti var Yusuf Özdemir'in. Pür dikkat rakibinin gözlerinin içine doğru bakıyor. Fiziki açıdan baktığımızda İranlı Muhammed Haghani'nin çok klas bir fiziği olduğunu görüyoruz. Boksa çok yatkın kas yapısı olduğu çok ortada. Ne diyorsun Birol Topuz?
Ya fiziksel olarak güzel görünüyor ama teknik olarak birkaç yumruktan sonra görmemiz gerekiyor. Biraz solunu çok aşağı düşürüyor yumruk atarken.
Sol kroşe girişimi var şimdi Yusuf.
Yusuf'u ben Fenerbahçe'den çok iyi tanırım. Boks şube başkanlığı yaptığımda benim boksörümdü.
Yusuf şimdi köşeye sıkıştırma çabasında. Mohammad Haghani'nin kariyerine baktığımızda profesyonel boksta henüz bir tecrübesi yok. Sağ kroşe bu arada reklam tabelasına takıldı. Orada Toblerone'larda hakem Ayşe Ünal araya girdi. Sol kroşe vuruyor İranlı. Profesyonel boksta 5. maçı. 5. maçında 4 roundluk bir karşılaşmada Yusuf Özdemir. Bu karşılaşmadan sonra artık 6 roundluk, 8 roundluk mücadeleleri mutlaka tercih etmesi lazım.
6'ya geçecek. Evet.
Sağ kroşe, sağ direk geldi Yusuf Özdemir'den. Gardını tamamen indirdi. Roy Jones havasında bir görüntü sergileme çabasında Yusuf Özdemir. Şimdi bir kırışma başladı. İplere doğru soktu. Sağ direk sol kroşeden kaçmayı başardı Yusuf.
İranlı boksörler çok inatçı olurlar. Hani tekniklerine bakıp aldanabilirsiniz ama profesyonel boks çok farklı bir şey. Çünkü bir yumruk ince olduğu için eldivenler her an maçı kaybettirebilir size.
Amatörde birçok maçı var ama profesyonel kariyerine daha yeni başlamış vaziyette. Diyarbakırlı rakibimiz, Diyarbakırlı boksörümüzün rakibi Haghani. Haghani kapandı şimdi. Sağ direk attı. Bir sağ direk daha. Bizim Yusuf'tan geliyor bu yumruklar.
Yusuf ters garda göre en iyi tekniği yapıyor. Direkt sağ direkle başlıyor.
Ama her şeye rağmen rakibinin sağ kroşesine de dikkat etmesi gerekiyor. Ters gard boksörlerin sağ kroşesi çok acımasız olur.
Evet. Bir de sizin sağınızdan önce sol atarlarsa yakalanırsınız. Karaciğer özellikle.
10 seconds.
Karaciğere vuracak her yumruk direkt geliyor çünkü karaciğere.
Şimdi yakın mesafeye girdiler. Son saniyeler, birinci round bitmek üzere. Sports TV ekranlarında Ring Masters Olimpiyada ilk maçın ilk roundu tamamlandı.
Time.
Yani
Neredeyiz? İstanbul'da Sancaktepe'deyiz. Mustafa Öncül Kongre ve Spor Kompleksi'nin içindeyiz. Ve tribünler yavaş yavaş dolmaya başladı. Daha gecenin ilk maçında ve Umut Camkıran'ın maçı başladığında burayı tahmin edemiyorum. Eğer yakınsanız sevgili dostlar hemen kaçın kaçın gelin diyeyim ben size böyle Mustafa Öncül Spor Kompleksi'ne.
Bilgencim, şimdi burada baktığımız zaman evet Yusuf çok iyi sağ direkler vurdu. Ama Yusuf'un tabii ki amatör alışkanlığı var. Çok çok yumruk atıyor. Profesyonelde enerjinizi çok limitte kullanmanız lazım. Net vurabiliyorsanız vurun. Çok yumruk atmak değil. Fakat birinci raundu kazandı diyebiliriz yani.
Corner.
Corner.
Serdar Avcı'nın boksörü, menajerliğini Serdar Avcı yapıyor. Antrenörlüğünü Andre Sinapov gerçekleştiriyor. Yusuf Özdemir'in
Round 2, ikinci round.
Box.
11 yaşında başladı boksa Yusuf Özdemir. Sol kroşe girişimleri var. Sağ direk uzattı. Bir sağ direk daha geliyor. Bunlar Yusuf'tan. Yusuf, İranlı rakibinin potansiyeli olduğunun farkında. Sol kroşe uzatıyor İranlı Haghani. Bakın attığı sol kroşe yine boşa gitti. Mesafeyi iyi ayarlayamıyor. Distans problemi yaşıyor. İranlı attığı yumrukların çoğu boşa. Şimdi midesine uzandı. Yusuf sağ direk geldi. Sağ kroşe deneyecekti ama soluyla vurmayı başardı Yusuf. Bakın işte ses gelen yumruklar vücuda. Nefis bir body shot. Tekrar diyaframa kadar girdi. Ne diyorsun Yusuf'un kroşelerden geri adımlarla iyi kaçması çok hoşuma gitti açıkçası.
Ya Yusuf kaçıyor. Evet, çünkü doğru, ters kartlar çok ters olurlar. Ama Yusuf'un şunu yapması lazım. Onu beklememesi lazım. Yusuf hemen sağla başladıktan sol kroşeyi peşine getirmesi lazım. Onun solundan önce.
Geri çekiliyor ama çok çabuk da hızlı ileri gitmesi lazım.
Çünkü sağ yakaladın, sağ, tam o anda sol gelir.
Kontraya.
Çünkü o girecek sana.
İkinci rounddayız. İkinci roundun ortalarına kadar geldik. Yusuf'tan sağ kroşe girişimi var. Beyaz sarı şortu ve kırmızı eldivenleriyle Yusuf Özdemir ringde.
Don't push.
Rakibi Mohammad Haghani İranlı. Köşeye sıkıştırdık şimdi. O bölgede bir şeyler yapabilir mi diye bekledim ama hemen ortaya aldı maçı İranlı. Haghani üzerine bekliyor. Aparkat sol kroşe. İranlı bir de sağa vurdu. Mükemmel bir üçlü yumruk kombinasyonu geldi İranlı boksörden. Ama Yusuf'tan karşılığı geliyor. Maçın en akılda kalıcı pozisyonuydu bu. Şimdi sağlı sollu direklerle durumu eşitleme çabasında çoktan eşitledi bile Yusuf. Süper sağ direkler atıyor.
Bakın hemen hemen hepsini isabet ettirdi.
Şimdi profesyonel boksta üst düzey olduğunuz zaman aşağılara çok vurmanız lazım.
10 seconds.
Yusuf sürekli yukarı çalışıyor. Aslında biraz bir iki yumruk aşağı çalışsa daha rahat yukarı vuracak.
Aslında rounda başlarken bir vücut darbeleri vardı.
Evet.
Onu kesti biraz.
Zaten ne kadar profesyonelleşirseniz bakarsınız Meksikalılara baktığınız zaman, Güney Amerikalılara baktığınız zaman boksörler çok aşağı vururlar. İşte bu profesyonel boksun doğasında olan bir şey budur. Aşağı vurup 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 hem kondisyonu alırsınız hem de sürekli aşağı yumruk geldiği zaman yüzünüzü açarsınız. Öbür türlü sürekli yüze vurduğunuz zaman defansı yukarıda yaptığınız zaman yakalayamıyorsunuz. Çünkü vuruş mesafeniz dar.
Yusuf 25 yaşında, 1.87 boyunda. Söylemiştim amatörde 75 kiloda mücadele verildi ama burada boksta 79, profesyonel boksta 79 kiloda şu anda çıktığı maç hafif ağır siklet olarak geçer.
Lightweight. Light heavyweight.
Corner. Hey, corner.
4 maç 4 galibiyeti 2 nakavtı var. 5 kez Türkiye şampiyonluğu, 2 kez de uluslararası turnuva üçüncülüğü bulunuyor.
Time.
U22 Avrupa Şampiyonası'nda çeyrek final görmüş bir milli boksörümüz Diyarbakırlı Yusuf Özdemir.
White corner. Timing. Box.
Karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor diyebiliriz. 4 roundluk maçın 3. roundundayız. Yarısı bitti maçın. Şimdi tekrar vücuda çalıştı. Yusuf Özdemir sağ direk attı. Yine yakın mesafeden sert yumruk girişimleri var. Karşılıklı süper yumruklar geldi.
İşte sağ, işte su.
Mükemmel bir sağ kroşeydi bu. İranlı profesyonel boksta sadece bir maçı var. Onu da kaybetmişti. Buna rağmen fena dövüşmüyor. Yusuf Özdemir karşısında. İranlı boksör maçın başından beri ters gardını, yani sol gard olarak dövüşüyor. Solak boksör görünümünü bozmadı. Diğer taraftan Komandante lakaplı Yusuf Özdemir de düz gardıyla. Bakın bunlar yanlış. Yusuf, bunlar yanlış.
İşte.
Çok sert. İndirici yumruk da olabilirdi bu. Şimdi yaptığı hatayı düzeltmeye çalışıyor.
Geri adımlarla rakibinden uzakta kalmaya çalışıyor Yusuf şu anda. Ring Masters Olympia, RMO Boxing'de sol kroşe şimdi sevgili arkadaşlar. İranlı boksörden çok çok enteresan. Umarım bu dakikadan sonra aynı disiplin kaybını yaşamaz Yusuf Özdemir. Sağ direk attı, sol direkte gelmek isterken İranlı pozisyon icabı enseye vurur gibi oldu. Kapandı şimdi tekrar sol direk. Sağ direk denemeleri var.
10 seconds.
Üçüncü roundu bitirmek üzereyiz sevgili dostlar. Sevgili boks severler, Sports TV ekranlarında üçüncü roundu da tamamladık.
Time.
O disiplin kaybını neye borçluyuz? Neden böyle bir şey yaptı Yusuf?
Yusuf sanki yoruldu gibi. Yusuf'un bu maçlar, 4 roundluk maçları çekirdek gibi çiğnemesi lazım. Fiziksel olarak profesyonel boksa hazır değilsiniz veya kendinizi geliştirmiyorsanız inanın bana zorlanırsınız. Profesyonel boks tamamen dinamiktir, güçtür, kuvvettir, dayanıklılıktır. Çok teknik olmak da gerekmiyor. Birkaç tekniği doğru yap ama onu her zaman 12 round boyunca yap. Yoksa bir round, iki round çok güzel yaptın. Ondan sonra enerjin düştü. Enerjini çok iyi kullanmak.
Ring başında tokalaşmaya gel.
Çok yumruk atmak değil. Net çıkıyorsun ama vur. Çıkıyorsun, boşuyorsun.
Dördüncü roundda bir knockout gelir mi?
Round 4 start, touch gloves,
Pek gözükmüyor gibi
Dördüncü roundda
okay?
sanki.
yani knockout, rakip de yoruldu ama tehlikeli. Bakın bu tip boksörler tehlikelidir. Çünkü fiziksel olarak sert boksörler. Çok az teknik biliyorlar ama ne olacağı belli olmaz.
Corner.
Eldivenler de ince çünkü.
Hey, corner.
Umut Camkıran'ın Caferov'la, Taryal Caferov'la
Yardımcılar.
Come.
Riyad öncesi maçı
Fourth and final
Touch the gloves.
bu akşam
round.
Okay.
WBC'nin Asya Ağır Siklet kemeri ortada olacak.
Ve son round.
Box.
Gecenin ilk maçındayız.
Hocam onları alın oradan. Stop. Hey, hey, stop. Hey, coach.
Hakem Ayşe Ünal oradan kovanın kaldırılmasını istedi.
Box.
Sağ kroşe geldi şimdi Yusuf Özdemir'den. Sol kroşeyle gelmeye çalışıyor. Bu yumruklardan kaçmayı başardı. Ve matador hareketi yapıyor sevgili izleyiciler. Yusuf Özdemir dördüncü roundda da yine Yusuf.
İlginç bir görüntüye daha imza atmış oldu. Sol kroşe. Sağ aparkat tutmadı sol kroşede karavana ve hemen Yusuf Özdemir'in karşı atağını gördük. Yakın mesafede sarılıyorlar. 79 kilo karşılaşmasında Yusuf Özdemir'in İranlı rakibi sağ direkler, sol kroşeler bunların peşinde ama birçoğunu tutturamadı. Çok çok iyi geri adımlarla kaçıyor. Bakın buna bir örnek daha Yusuf Özdemir'den. Enseye vuruşların yapılmaması için hakemin uyarısı var. Köşeye doğru sıkıştırdı Yusuf'u. Ama attığı yumruklar açıkçası yıkıcı yumruk olamaz bu dakikadan sonra. İranlı'nın gücünün limitini de görmüş oluyoruz karşılaşmada. Üçüncü roundda yüzünü tamamen açmasına rağmen, vur demesine rağmen, vurup isabet ettirmesine rağmen Yusuf Özdemir'i yıkamadı. Bu dakikadan sonra yıkar mı? Hiç sanmıyorum. Sol aparkat girişimi var. İranlı aparkatı vurdu az önce ama kafa darbesi var bu arada. Yusuf başını biraz fazla eğdi. Sol kroşe yiyor. Sağ kroşe geliyor İranlı'dan. Arka arkaya kroşeler. Ve bakın son attığı o kadar dengesiz gitti ki ringin dışına çıkıyordu neredeyse. Mohammad Haghani İranlı. Karşılaşmada son dakikanın içindeyiz. Hatta 45 saniye var. Dördüncü roundun ve maçın tamamlanmasına. Sağ direk girişimleri var. Dördüncü round İranlı çok iyi bir performans sergiledi.
İranlı daha aktif. Daha aktif görünüyor tabii.
Hakem olsaydım ona bu roundu verebilirdim. Ama ilk 3 roundda aynısını söyleyemeyeceğim.
Ya tabii ilk 3 roundda çok yumruk aldı ama sağlam çenesi var yani düşmedi o yumruklara karşı.
Son saniyeler. Maç bitmek üzere. İranlı artık son hamlelerini yapıyor. Sol kroşe denedi. Ve bir sağ kroşe çenesine. Son anlarda gelen yumruğa bakın. İşte bu yumruk kuvvetli kalsa son saniyelerde gelen bir knockdown her şeyi berbat edebilirdi sevgili arkadaşlar.
Boks her zaman bir yumruğun ucundadır.
Olimpiyatın açılış müsabakasında bakalım kazanan kim olacak?
25 yaşında henüz Yusuf ama bu yaşlarda çok daha güçlü, çok daha hızlı, çok daha pratik olması lazım.
Ama daha 5. profesyonel maç.
Eskilerin bir lafı vardır. Mermi gibi olacaksın derler ya. Yani gerçekten hani fiziksel, yani bizim Türkiye'deki boksörlerimiz fiziksel olarak kendini çok geliştirmiyorlar. Çok yetenekliler ama hep böyle limitte.
Bir gün bana sormuşlardı ya mermi gibi yumruk falan diyorsun, ne alaka falan diyorlardı. Bir benzin istasyonunda bir abi sormuştu. Ben dedim ki mermiyi görebiliyor musun atıldığında, göremiyorsun. Yumruk da öyle yani, onu demeye çalışıyorum <laughs> demiştim. Ha öyle mi diyor. <laughs> Öyle bir muhabbet geçmişti. Abinin ismini bilemeyeceğim ama Yozgatlı bir abiydi.
Hız çok önemlidir. Yani sertlik hızdan gelir. Dolayısıyla hızlı olacaksın ama tabii ki kuvvetli olmak için de ekstra çalışma yapabilirsin ama genç çocuklar.
Burası Sancaktepe sevgili arkadaşlar. Ve profesyonel boks adına Ring Masters Olympia'nın yapıldığı RMO Boxing'in ilk maçının kararının açıklanacağı ana geldik. Sancaktepe'de canlı yayın. Mustafa Özben şimdi puanlamayı okuyacak ve arkasından sevgili arkadaşlar kimin kazandığını göreceğiz. Türkiye Profesyonel Boks Komisyonu'nun hakemlerinin puanladığı ve bütün dünyada artık adından söz ettiren komisyonumuzun puanlaması. Mustafa'da söz.
Sevgili Spor TV izleyicileri, değerli misafirlerimiz, işte şu anda resmi sonuç elimde. Hakemler puanlamalarını yaptı ve bir karara vardı. Bir oy birliği durumu var. Müsabakayı 3-0 sayıyla kazandı. Ladies and gentlemen, we have a unanimous decision. Winning on points 3-0. Red corner, kırmızı köşe, Yusuf Komandante Özdemir.
Yusuf kazanıyor. 5. profesyonel maçında 5. galibiyetini alıyor.
Yusuf ilk 3 round yani sonuna kadar iyiydi ama son roundu benim gördüğümü çok şey yapmadı.
İşte şu anda plaketi takdim ediliyor Yusuf Özdemir'e.
Daha çalışması lazım.